Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün 6 Şubat 2024. Şu anda hava sıcaklığı Ankara içinde 15 derecede iken bura biraz rakım yüksek olduğu için burada 9-10 derecelerde. Şöyle arılarımıza bir kontrol ediyoruz. Hangisi yaşıyor? Hangisi arı kaybını verdik mi? Çok kurcalamadan sadece üstten bakıyoruz. Besin takviyesi de verebiliriz aynı zamanda. Çünkü bu mevsimden sonra bismillah. Güzel. Arılar uyanmış. Evet. Arkadaşlar, ben şöyle bağlı sırlardan, ballardan bu sır aldığımız, süzme yaparken sırlarını aldığımız çıtaların ballı olacak, bal karıştırıyorum bunu. Bunlardan takviye vereceğiz şu anda. Şimdilik. Arımız buraya kadar geldi. Bundan sonra bir şey olmaz demeyin. Baharda genelde açlık ölümleri olur. Şu anda daha zaten kış bitmiş değil. Gördüğünüz gibi arılar uyanmış. Uyandı buna stok tüketecek. Görüyorsunuz. Bakalım kek yiyor mu? Görüyorsunuz kekleri yiyorlar. Bakın. Bu sonbaharda verdiğim kekler. Arımız 1, 2, 3, 4, 5, 6 çıtada salkım. Şu anda serin hava, rüzgar da var. Hava çok müsait değil. Ben şuradan çıta çekip şerbetliğe koyacağım. Şerbetliğe yeri yok bunda. Bu şekilde kışladı. Nasıl propolislediyse mübarek. Bal durumuna bakacağım. Duvar çıtalarında bal var mı? Bu arı kışları. Duvar çıtasında bu şekilde az bir sırlı balık almış. Bir de şuna bakacağım bal var mı diye. Evet, balı var bunun. Bal var. Bunu bırakıyorum.
Şu bozuk yerleri elden geçeceğiz sonra ama şimdi çok kovan açık durutmayı istemiyorum. Şöyle anahtarla. Evet, arımızı fazla üzmeyelim. O ballı, sırlı bal, sır ballarını bu şekilde şurupla yerleştirdim. Böyle bir ilave ediyorum. Bu arada aşk sıkıntısı olmaz. Ama biz tedbiren balı güzel çünkü. Şöyle de çıtaları üzerine boş tarafa doğru koyuyoruz. Arı bunu yavaş yavaş alır. Kapatıyoruz arkadaşlar. Fazla kovanı açık bırakmayalım bu mevsimlerde. Çünkü arı üşüyebilir. Arı artık yavruya geçecektir. Günlükler atılmıştır muhtemelen. Ama 15 derecenin üzerine çıkmadığı zaman rüzgarsız bir havada kovanlarımızı açıp bakmamız gerekiyor. Evet, bir ileriki kovana daha sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Görüldüğü üzere kovan üstlerimiz kış modunda. Şu anki kontrollerimiz bu şekilde. Ballarınız varsa bu şekilde üstten bal verebilirsiniz. Şurubu pek alamaz şu an arılar. Alsa da çok faydası olmaz. 15 derecenin üzerine çıkması lazım. Bakalım bu arı ne durumda.
Yaşıyor mu? Yaşıyor mu öldü mü bakalım. He, maşallah yaşıyor. Bu da güçlü bir arıydı. Kışa güçlü giren bir arı. Şöyle keki göstereyim sadece. Gördüğünüz gibi keki tüketiyorlar. Yoğunluğu güzel. 2, 4, 6, 7, 8 çıtada. 7 çıtada aşağı yukarı bu arı. Ama daha tam salkımı bozulmuş yani. Yarı salkımda. Burada şöyle boş tarafa doğru ikramımız olacak. Bu arıya rahatsız etmez arkadaşlar. Soğusa da sıcak olsa da bal bu. Sırla karıştırılan bir bal. Hemen saldırdı arılar maşallah. Kapatalım, üşütmeyelim. Maşallah. Örtülerden daha önce bahsetmiştim. Yalıtım malzemesi bunlar. Çadırlarda kullanıyoruz. Sıradan bir iki kovana bakalım bakalım ne oluyor. Videoda uzun olmasını istemiyorum. Daha 10 dakika olmuş. Biraz da kırparız. Şu ikisini bir ayarlayayım arkadaşlar. Taşı körüğün üstüne attık. Hep kullanmıyoruz ama yine de arıyı nasıl alıştırırsak öyle gider. Şu anda dumansız arıyı sinirlendirirsek Evet. Keki gösterelim. Yiyor mu? Evet, keki yiyor. Burada 2, 4, 5 çıtada falan. Bunun bal durumu çok iyi. Üstten görülüyor. Yine de çok az bir şey. Üstten ikramda bulunacak. Kapatıyoruz. Bu da kendi damızlık arılarından ürettiğim bir arı. İnşallah yaşıyordur. Maşallah. Güzel. Bakın keki nasıl yiyorlar. Gevşemiş arılar. Hemen kapatıyoruz, üşütmüyoruz. Evet. Bu arada uçuş gözüküyor.
Bakalım durum nasıl. Bakın. Bu da keki tüketmeye başlamış. Az şey buna da ikramda bulunacağım. Evet. Bir diğerine de bakalım. Zayıf bir kovandı. Pek hareket yok. Belki de söndü. Şuna da hızlıca bakalım. Evet, zayıf olduğu için bunu güzelce sarmışız. Canlı mı ölü mü bilmiyorum. Evet, yaşıyor ama çok az bir nüfusu kalmış. Yaşıyor ama çok az bir nüfusu kalmış. Zayıf arı. Evet. Bu sene varroa yükü çoktu. O yüzden bu sene zayıf arıyla işe girmek pek akıl işi değildi. Evet, buna şöyle bir bal takviyesini vereceğiz. Belki Bu arada çok fena değil. Geriye doğru uzuyor salkım. Şöyle üstten zayıf gibi görünüyor ama altta salkım. Böyle zayıf arıları böyle sarmamız lazım. Evet, bu şekilde bugünlük arkadaşlar. Ara kış bakımı aslında bu ayda olur. Yani kış ortasında verilen besini arı tüketemez. Yani kış zaten arıyı açamazsın. Balıkçıda vereyim dersen veremezsin. Çok soğuk oluyor çünkü araya faydasından çok zararı olur. Şöyle. Evet. Bu şekilde kontrollerimizi yapalım arkadaşlar. Bu sıcaklıklar fırsat buldukça bakım, bir şekilde besleme, bal stoklarını kontrol etmeliyiz. Şubat ayının da arılar yavruya geçiyor. Yavruya geçince onlara bakım yapmak için besin tüketirler, yiyecek tüketirler. Arılarımız aç kalmasın. Polen de şu anda Ankara'da uçuş yapıp polen getirecek hava olmadı ama önümüzdeki günlerde 15-16 dereceye kadar sıcaklıklar yükseliyor. O zaman çiğdemler açmış. Daha çiğdemleri açmış. Bunlardan polen gelecektir. Şu anda ara dediğim gibi az da olsa yumurtaya başladı. Polen geldi mi yavaş yavaş yumurta alanı genişletecektir. Fırsat buldukça beslersek arımız daha erken gelişir. Tabii ama şu anda şurup 15 derecenin altında şurup tavsiye etmiyorum ben. Şerbet. 15 dereceyi bulunca 2 şeker bir su oranında şerbet verebiliriz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.